Başarılı olmuş insanların çoğu bundan kırk yıl önce zorluk, yokluk, fakirlik içinde büyümüş, e, konfor alanından çıkmış, hatta konfor alanı olmamış insanlar. Dolayısıyla bütün bilimsel araştırmalar gösteriyor ki beyin öyle bir şey ki zorlukta gelişiyor. Dolayısıyla ne kadar zorlanırsa tabii iyi bir şey değil ama maalesef de duygusal olarak da kıyamıyoruz çocuğumuz, çoluğumuz zorlanmaz ama ne kadar çok zorlanırsa çocuk o kadar çok başarılı da oluyor. Bir de şey var, sadece o da değil. Hani eskiden derler ya eti senin kemiği benim. Yani ne kadar güzel bir söz. Yani hani biz öyle verilirdik, öyle yapalım. Ben mesela öyle bir hayat yaşadım. Ya bana bugün sorsan hani hayattaki en büyük şansın ne desen İstanbul Üniversitesi'nin Beyazıt Kampüsü'nde okumaktır. Hmm. Niye? Avcılar olabilirdi. Avcılar olsaydı böyle bir hayatım olmayacaktı. Gidip gelemeyecektim ama Beyazıt Kampüsü'nde okuduğum için hem hocalarım çok iyiydi ama onun dışında da inanılmaz şekilde aşağıya inip Sultanhamam, Tahtakale sürekli orada esnaflık yapacak zamanım oldu.
Esnaf.
Daha önce de vardı ama daha önce yazları yapıyordum. Üniversitede daha çok zamanım oldu.
Peki şunu sorayım, bölmek istemiyorum ama tam konuya geldik. Sen o zaman çalışırken işte üç ay boyunca tatil yapan arkadaşlarınla şu an arandaki fark ne?
Hı hı. Hı.
Yani biri çalıştı, biri sürekli tatil yaptı.
Hı.
Mutlaka şu geldiğin günde konumda aranızda birçok farklılıklar oluşmuştur gözlemlediğin.
Tabii yani şöyle sadece ben için ben gibi ben diye söylersem belki hani yani, yani hoş olmaz, e, yanlış anlaşılır ama mesela, mesela benim o zaman da zaten bunu görmüştüm.
Örnek verelim yani şey değil.
Mesela kolejde okurken bu, ben çok çok böyle iyi ailenin ama gerçek zenginlerin böyle new money değil yani sonradan zenginler değil. Gerçek zenginlerin çocuklarında da bunu görüyordum. Babaları bunları gönderiyordu fabrikalarına çalıştırıyorlardı. Yani yatları vardı, yata bir hafta gidiyorlardı, geri kalan fabrikada çalışıyorlardı. Öbürü yine böyle Türkiye'nin en büyük şirketleri şu an hala çok büyükler bunlar mesela. E, hala da görüşürüm, fikirlerini alırım. Mesela o zaman babaları bunları böyle yetiştiriyorlardı. Şimdi orada zaten gördüm ya bu adamlar böyle <laughs> yaşıyorlarsa benim babamın da vardı bir şeyleri satıyorduk, yiyorduk falan <laughs> anlattım ya böyle varlığımız vardı bizim. Benim dedim üç ay Bodrum'da durma hakkım yok ya, utanırım dedim ben. Bu adam bunu yapıyorsa hani Türkiye'nin ilk beş yüzündeki adam <laughs> bir hafta oğluna tatil yaptırıyor. Ben nasıl bu kadar tatil yaparım falan. Dolayısıyla da o zamanlar onu gördüm. Sonra baktım ki zaten bunun şöyle bir faydası oluyor. Bir kez e, üniversitede, lise sonrasında, üniversitede hatta üniversite içindeyken de hangi işi yapıp hangi işi yapmayacağını öğreniyorsun. Dolayısıyla hayata daha hızlı başlıyorsun. Yani işte tatil yaptığında, hani o bu iş hayatına girmediğinde diyorsun ki hayalim şu iş. Ama o hayalin o iş olup olmadığını ne zaman öğrenebiliyorsun biliyor musun? yirmi beş yirmi altı yaşında üniversiteden sonra, askerden sonra gidiyorsun. O işte bir yıl çalışıyorsun, sonra diyorsun ki bu iş bana göre değilmiş. Sonra başka bir işe giriyorsun, o da sana göre değilmiş. iki üç yıl kaybediyorsun. Ama eğer üniversitedeyken, lisedeyken işte bunları gördüğünde diyorsun ki ben bu işe giremem, bana uygun değil. Bu iş bana uygun değil. İlk önce neyi yapamayacağımı görüyorsun. Dolayısıyla o dönemlerde staj yapmak veya çalışmak o açıdan çok önemli.